Arkadaşlar iyi günler. Bu eserimiz 30'a 45'lik bir çalışma. La ilahe illallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir eser. Burada arkadaşlar püf noktasını söyleyeyim. Ben şu aralara çivi çakmıyorum. Önceden de söylemiştim zaten. Burada yapmanız gereken arkadaşlar önce iç kısmı, sonra da şu çerçeve olan kısmı onun üzerine gelecek şekilde ayarlamanız gerekir. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi mesela Allah, şu kısım çıkıntı kısmı fazla elif gibi olmadığı için ben bu kısmı da gördüğünüz gibi düz sarım yaptım. Bu eserimiz ve daha sonrakilerde de arkadaşlar sadece teknikleri size söyleyeceğim. Hangi tekniklerle başlayacağınızı ve bitireceğinizi, tekniklerin inceliklerini arkadaşlar diğer videolarımda göreceksiniz. Teğet dediğim zaman teğet sarım tekniğini açtığınızda neler dikkat etmeniz gerektiğini çok açık bir şekilde hepsini tarif ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlangıç yerim öncelikle iç kısımdan başladım. Allah lafzını size tarif ediyorum arkadaşlar. Mesela şu kısım olduğu için şu kısımdan, yani şu gelen çizginin iç kısmından şu arayı kapatarak arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın şuradan tutarak önce Allah lafzını teğet, gördüğünüz gibi teğet geldim. Teğet geldim ve düz olarak bu kısmı bitirdim arkadaşlar. Şimdi şu kısımlar aralarda çivi olmadığı için arkadaşlar şu kısımdan alıyorsunuz. En son şu kısmı yaptığınızda ki o şeyler çıkıntılar diyeceğim ve sardığınız yerler kapanacak, gözükmeyecek. Buna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şundan tuttuğum şurada bir elif var. Burada elifin çıkıntısı gibi olmadığından arkadaşlar teğet geldim. Düz sarımla şu kısımları doldurarak tamamladım. Şu da aynı şekilde geldim. Aşağı kadar gittim arkadaşlar. Burada da şuradan tuttum. Bakın arkadaşlar şu altta şurada birleşim çivisi yok zaten. Şuradan tutarak geldim. Ondan sonra düz sarımla teğet geldim ve düz sarımla sarımı bitirdim. Alt kısım arkadaşlar şurada lam elif var gördüğünüz gibi. Başlangıç yerim geldim. Teğet sarım, teğet sarım ve düz olarak kısımda tamamladım. Daha sonra arkadaşlar üst kısmı da ikiye ayırdım. Önce şu kısmı geldim teğet sarım. En son şu kısmı da düz sarımla tamamladım. Diğerini gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir çıkıntımız var.
Başlangıç yerim burayı aldım ben arkadaşlar. Buradan teğet geldim. Ve teğet sarımla sarımı noktaladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar genelde sarımımız teğet sarım ve düz sarım olarak eserimizi iki teknikle tamamladık. Güzel bir eser arkadaşlar. Önce dışı yapıp da sonra içi yapmaya kalkarsanız arkadaşlar, mesela şunu sonra yapacağınız için şu kısmı kapatamayacaksınız. Dolayısıyla buradan almanız gerekecek ve eserinizi bozacak arkadaşlar. Görüntü çok önemli. Görsellik çok önemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eserimiz La ilahe illallah 30'a 45 normal bir eserimiz. Büyük bir eser değil. Küçük eserlerde arkadaşlar çivi çakımı büyük eserlere göre biraz daha uğraştırıcı olmakla beraber tel sarımı daha kolay olmaktadır. Arkadaşlar kolay gelsin.